Başlıyor muyuz?
Başlıyoruz.
Ne diyeceğiz?
Ya gerçekten bu videoda ne söyleyeceğimizi bilmiyoruz.
Ki aslında başlığı okuduysanız biliyorsunuz ki bir bebek bekliyoruz.
Evet. Bilmiyorum, burada bağırmalı mıyız sence?
Evet, nasıl tam böyle tepki vereceğimizi de bilmiyoruz. Aslında size ilk öğrendiğimiz andaki reaksiyonlarımızı ve sonrasını göstermek isterdik. Ama o zaman kesinlikle böyle onu çekebilecek bir modda değildik.
Ve büyük olasılıkla o yüzden de bizden vlogger falan olmayacak herhalde.
Ee, ama şimdi yeni yeni bunu böyle paylaşacak kadar kendimizi hazır ve rahat hissediyoruz.
Yani
Yolda bir bebek geliyor.
burada sizinle hayatımızı paylaştığımız beş yılda yeni bir ülkeye taşındık, mezun olduk, yeni yerler keşfettik beraber ve sizinle beraber büyüdük.
Ve aslında birlikte büyüdük.
Evet, yani siz de bizimle <laughs> beraber büyüdünüz ve bunların hepsine şahit oldunuz. Belki de hayatımızın en heyecanlı yolculuğunu da yine sizinle paylaşıyor olmaktan çok mutluyuz. Almanya'ya göç ettikten sonra gerçekten birçok şeyle baş etmek zorunda kaldık. Ve Asya ile ikimiz için aslında durum şöyleydi. Biz göç ettik, en az beş yıl geriye gittik. Ama geçen beş yılın ardından gerçekten yavaş yavaş hayatımızı yoluna koyduğumuzu düşünüyoruz. Ve Almanya'da yapmak istediğimiz birçok şeyi yapmaya başladık. Ve bunlardan biri de iki bin yirmi bir yılı bitmeden çocuk sahibi olmaktı. Ve benim için de baba olmaktı. Evet, yani baba oluyorum. Bunu söylemesi biraz garip gerçekten. Hani bunu söylerken bile insan çok farklı hissediyor kendini. Ama benim için gerçekten çok heyecanlı bir şey. Umarım, yani umarım değil aslında Asya için daha da heyecanlı olabilir bu durum.
Hatta size hamileliği nasıl öğrendiğimizi anlatayım. Şöyle ki Temmuz ayının sonuna doğru, hatta tam tarihi hatırlıyorum, yirmi Temmuz'da Sofya'ya, Bulgaristan'a bir iş gezisine gitmem gerekiyordu. Gitmeden önce aklımda vardı. Ya acaba olabilir mi? Hani şüphelenmeli miyim falan diye. Daha sonra iş gezisine gittim. Bu şüphe içimde devam etti. Sonuçta bekliyoruz. Hani beklediğimiz, planladığımız bir şey. Ve böyle dayanamadan Sofya'daki ikinci günümüzde yanımda iş arkadaşım vardı. Yolda yürüyorduk. Böyle kenarda bir eczane gördüm. E, dedim ki şey, biraz benim başım ağrıyor. Sen burada dur. Ben eczaneye girip e, bir ağrı kesici alacağım başım için dedim. Koşa koşa eczaneye girdim. Orada gördüğüm hamilelik testlerinden, yani ben öyle zannediyorum, <laughs> üzerinde bebek vardı. Bir tanesini aldım ve çıktım. Aslında isteğim hemen otel odasına gidip kendime test yapmaktı. Fakat daha sonra içim rahat etmedi. Çünkü Umut'la birlikte öğrenmek istemiştim. Daha sonra iki gün sonra Sofya'dan döndüm. Geceye doğruydu. Eve geldim. Testi yaptık ve zaten olduğu gibi çıktı. Biz de böylece hamileliği öğrenmiş olduk.
Aslında öğrendikten sonra ne yapacağımızı da böyle çok bilemedik. Hani Türkiye'de olsa bir arkadaşını ararsın, ya sen öğrendiğinde ne yapardın falan dersin ya da ne yaptın dersin. Bizde öyle bir şey olmadı. <laughs> Öyle bir şansımız yoktu. Normal insanlar ne yapar? Jinekologdan randevu alır ya da kan testi mi yapar?
Evet, yani bunları yapar. Ve biz ne yaptık?
Telaşla.
Telaşla en yakın hastanenin aciline gittik.
Sonra acilden bizi tabii ki de kovdular. Yani böyle durumlarda acile falan gidilmiyormuş. Burayı böyle meşgul etmeyin falan diye. Sonra eve geldik, sakinleştik ve biz de Almanya'daki süreci yavaş yavaş öğrenmeye başladık.
Evet, ya ve bu süreçte yine yeni şeyler öğreneceğiz. Yine sizinle beraber olacağız. Yine her şeyi sizinle paylaşıyor olacağız.
Ve bir Almanya'da bir çocuk doğurmak, daha doğrusu hamilelik süreci nasıl oluyor, neleri öğrendik, neler yapılması gerekiyor, tabii ki onları teker teker anlatacağız. Evet.
Şu an tam olarak ikinci trimester'ın içindeyiz.
Evet ve hatta ilk trimester döneminde sosyal medyada çok yoktuk ki hatta bu tabii ki bazılarınızın gözünden kaçmadı. Çünkü ilk trimesterde çoğu hamilelikte yaşanan mide bulantısı, uykusuzluk, böyle oturduğun yerde uyuyakalma, herhangi bir şey yapmaya isteksizlik gibi şeyler tabii ki benim için de yaşandı ve çok da kolay değilmiş. Ama doktorun da, hatta burada ilk gittiğimiz doktorun da dediği gibi ne demişti?
Evet. Ee, sen hasta değilsin. Sen normal bir süreç yaşayan hamile bir kadınsın.
Ve ona göre davran dedi.
Evet.
Yani hayatına devam et dedi. Ben de şimdi kendimi ilk trimestere göre çok daha enerjik ve çok daha aktif hissediyorum.
Evet, anlatacak çok şeyimiz var.
Evet, anlatacak çok şeyimiz var. Hem bu geçmiş, geçen üç buçuk ayla ilgili, hem bundan sonrasıyla ilgili. Yani artık tekrar buralardayız.
Evet.
Bu ultrason fotoğraflarını toplamayı çok seviyoruz. Bu ilk gördüğümüz haftaydı. altıncı hafta. Arada bir onuncu hafta var. <laughs> Ona annelerden birisi el koydu. Daha sonra on ikinci hafta ve on dördüncü hafta zaten böyle bebeğin büyüdüğünü de ultrason fotoğraflarından görebiliyorsunuz.
Ve artık bizim de bir bebeğimiz oluyordu ve buna hazırlanmamız gerekiyordu.
Nitekim her şey yolunda giderse Mart yirmi ikide Yolda bi Blog ailesine yeni bir üye katılıyor.
Ve umarız ki en az bizi sevdiğiniz kadar yeni üyemizi de seversiniz.
Bundan sonra sanmayın ki geziler bitti. Tam tersine geziler artık bizim için daha heyecanlı olacak. Hatta ailemizin yeni üyesi şu ana kadar anne karnında Almanya, Bulgaristan, Hollanda, İspanya ve Türkiye'yi gezdi bile.
İspanya. Ve hatta haftaya yeni bir gezimiz daha olacak. Yeni bir ülke görecek. Görmeyecek.
Anne karnında gezecek yani.
Gezecek. Bu arada sizi her şeyden haberdar ediyor olacağız. Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.